Neredesin Rıfat ya? On dakika kaldı Badegül'ün kalkmasına. Konuş haydi.
Havadisler fena. Bekir, bana bir çay ver. Abi, adam ne anasının gözüymüş var ya. İlçede birkaç arkadaşıma sordum. Hiç iyi bir şey söylemediler.
Niye lan, neyi varmış?
Nesi yok ki abi? Saide abladan sonra üç defa evlenip boşanmış sessiz sedasız.
Ya nikah yapmış oğlum. Bunda ne var? Gayrimeşru bir durum yok ki.
Ee, asıl bir ilişkisi varmış. Hala devam ediyormuş. Kadın da çocuğu varmış. Böyle bir evleneceğim falan demiş ama gerisi meçhul.
Demek o çocuk oymuş.
Hangi çocuk abi?
Yok bir şey, boş ver.
Abi bak, bu adam sağlam papuç değil. Ben sana söyleyeyim. Memlekette borç takmadığı adam kalmamış. Uçan kuşa borcu var adamın ya. Benden demesi.
Sağ ol.
Buz mavisi rengi gelince iki tane ayırırsın değil mi?
Ayarlarız ablacığım.
Hadi sağ olasın, kolay gelsin. Sefer. Nasılsın?
İyiyim. Nasıl olsun Zahide? Sen nasılsın?
İyiyim diyeceğim de değilim işte. O gün orada seni bırakıp gitmişim gibi oldu. Ama hani Erkan'ı alır götürür diye bir şey yapar diye korkumdan gittim ben. Yani yoksa yani aklına...
Yok yok Zahide. Yanlış anlamadım ben. Aklıma da bir şey getirmedim, merak etme. Sonuçta Erkan sizin çocuğunuz. Tabii ki yanında gideceksin.
Evet öyle. Ama ben biliyorum. Bugünler de geçecek. Fikret'e zerre inancım ve güvenim yok. Her zaman yaptığı gibi yine bırakıp gidecek. Sefer, ben susuyorum. Çocuklarım için susuyorum. Anlıyorsun değil mi?
Zahide, aslında Fikret, yani nasıl diyeyim?
Ne olmuş Fikret'e Sefer? Söyle hele.
Yani Fikret çocukların babası yani. Heh, onu diyecektim ben.
Maalesef. Maalesef öyle Sefer.
Fikret!
Lan! Sen beni mi takip ediyorsun lan? Şşş!
Geri bas lan, konuşmaya geldim.
Ne konuşacaksın?
Gelip bana diklenmiştin yani. Zaide'den uzak dur yoksa seni mahvederim diye. Hatırlıyor musun?
He. Hatırlıyorum. Hala da geçerli. Ne olmuş?
Dediğin tüm hatları biliyorum ben Fikret. Kimlerle takıntın olduğunu. Cins cins adamlarla cins cins işler yaptığını. Hepsini biliyorum Fikret. Ama merak etme. Zahide edemedim bir şey. Derdinle neyin peşindesin bilmiyorum ama sana net konuşacağım. Çocuklar senin çocukların. Ama onlara umut verip verip onları yüzüstü bırakıp gidersen eğer, bir daha sakın gelme. Eğer gelirsen işte seni o zaman mahvederim. Ya aklını başına al. Adam gibi çocuklarının başında dur ya da uzak dur.